Dostlar günaydın. Aa, saat sekiz. Sabaha kadar parçalı bulutlu uyudum ben. Evet. Bugün ayrılıyorum abi buradan. Ulan ben ayrılıyorum, hava güzelleşiyor falan. <laughs> Öyle bir durum var. Ama yağmur geliyor yani. Hava sıcak ama yağmur geliyor. Abla da sabah sabah orada ateş yakıyor. Üşümüş herhalde. Neyse. Ben uçak bileti aldım. Bugün dokuzu yirmi geçe uçağım kalkıyor Adana'dan. Şimdi bunları paketleyeceğim. Şöyle sarı poşet aldım. Çöp poşeti. Götürüp Soner'e teslim edeceğiz bunları. Ondan sonra da İstanbul'a doğru yola çıkacağız abi, yeter. Gidip biraz dinlenelim. Evin eksiklerini görelim. Gidip biraz dinlenelim değil mi? Evimizde sıcak odamızda rahat rahat <laughs> yatmak varken burada böyle sefalet içinde. Sefalet değil de yani burada kışın olmuyor abi, yok. Hiçbir geçerli şey yok yani. Kışın öyle bir şey yok. Kış kampı yaparsın, gidersin gelirsin. Böyle kış çadırda geçirilmiyor. Yaz mükemmel, kış ı-ı, benlik değil. Ulan burada da şey var. Sardalya. Taş gibi olmuş. Tuzladım ben bunu, bak tuzlar hala üzerinde. Çürümemiştir herhalde. Kokmuyor da. Gelene kadar orada kalsa acaba çürür mü? Bilmiyorum ya, atacağım. Ya da şunların arasına koysam kediler parçalayacak. Orada kalsın, tamam. <clears throat> Şimdi ufak ufak toplanayım.
Buraların müdahili. Dedem gidiyor. İçimiz buruk. Üzgünüz.
Dur geliyorum ben.
Son kahvemizi içiyoruz.
Allah Allah.
Beni daha önceki videodan hatırlarsınız. Suya düşen Soner. Dedem bunu ekler sanıyorum videoya. Tanıdığıma çok memnun oldum dedemi.
Ne demek? Soner diye yazılır, adam diye okunur.
Eyvallah dede.
Kardeşim benim. Her şey için çok teşekkür ediyorum.
Ne yaptık dede?
Gerçi uzun süre bir vedalaşma olmayacak birkaç ay sonra.
Her zaman. Gerçi dede dede bisikletini bana bırakıyor giderken.
<laughs> Her şey, her şeyi bıraktım ona ya.
Aynı onun baktığı gibi bakacağım diye düşünüyorum bisiklete. Sanırsam seneye ben de bir tura çıkarım diye planlıyorum. <laughs> Dede bize iyicene işledi bu işleri.
Değil mi? Abi baksana.
Ratlarınla büyük balıklar yakalayacağım dede.
İnşallah.
<laughs>
Şunlar bisikletin çantalarından <laughs> paketlediğim şeyler aga. Dört çok dört çöp torbası çıktı ya.
üç beş tane çakal var.
Şunun bir tanesi eve gidecek. Yıkanacak şeyler var içinde.
Kendilerini uyanık sanıyorlar.
Şu üç tanesini buraya emanete bırakıyoruz. Bisikleti de bırakıyoruz.
Öyle. Havalar ısınınca görüşeceğiz. İnşallah.
İlla ki.
Tamam.
Ölmezsek inşallah.
Ölmezsek inşallah.
Biz buradayız.
Atlayacağız, geleceğiz ya.
Mekan belli.
Evet.
Çeşmeli Mahallesi Also Market.
Also Emlak.
Also Gayrimenkul.
Ayrıca Also Gayrimenkul.
Also Market. Also Gayrimenkul.
Buralarda buralarda yatırım yapmayı düşünüyorsanız, gayrimenkul almayı düşünüyorsanız arkadaş yardımcı olabilir size.
Arat Wi-Fi. Also Global'de. Ayrıyetten eee, sebze, meyve, ithalat, ihracat, Also Global.
Eyvallah. Heh, onu da söyle. Also Global.
İnternete yazarsanız çıkar.
Buraların limonu, portakalı, mandalinası meşhur arkadaşlar.
Bunu hepsi boldur. Size limonlarımızı göstereyim. Bunlar bizim bahçelerimizin limonudur. Şimdi dedem birini İstanbul'a götüreyim bunun giderken. Orada kendine yesin. <laughs> Üşütmesin, C vitamini. Görüşürüz. Allah'a emanet. Sizleri de tanımak güzeldi. Bu da Emre.
Dostlar selam. Uçuşumuz bugün. <clears throat> Bugün dönüyoruz eve abi. Akşam dokuz buçukta uçak kalkacak. Şurada yol üzerinde bir lokanta var. Esnaf lokantası. İsmini yanlış koymuşlar. Adam lokantası deseler daha iyiymiş. İki gündür oraya geliyorum haşlama yemeye. Ayıp söylemesi. Kaç para biliyor musun? elli lira. Haşlama. elli lira. Az pilav on lira. Güzel. Demek ki o fiyata da kurtarıyor yani abi insanları. Açgözlü olmanın ne anlamı var? Cadde üzerinde yer. Diyeceksiniz ki kirası şu yüksek değildir filan. Cadde üzerinde yer yani. Ne yok? Dekorasyon yok. Dekorasyona sıfır para harcamış herif. Tamam mı? Eski köy kahveleri var ya, öyle düşün. Dışarıya da masa sandalye atmış. İçeride de yiyebiliyorsun, dışarıya da. Bu arada servis de on numaraydı yani. Tabak dolu dolu. Bir tane but. Yarım patates var içinde. Güzel de yapmış. Ondan sonra pilavı da güzeldi. Yanında bir de şey var işte. Acı biber. Aa, bu arada buranın acı biberi de Hatay'ınkine benziyor yani. <laughs> Çok yakın. Ben de bir huyum vardı, böyle acı biberi tuttuğum zaman böyle kırt diye yarısını götürürüm, tamam mı? Halbuki bilmediğin yerde niye öyle yapıyorsun ki, değil mi? Ucundan azıcık al tadına bak. Yarım acı biber. Zehir gibi.
Aa, eşyaları paketledik. Şimdi bir iki saat sonra yola çıkacağım. Şu an öğlen daha. Gidip havaalanında beklemek istemiyorum. Özellikle buraya geldim. Çünkü dün yediğim haşlama bana çok iyi geldi. Hala hastayım ben. Kırgınlık hala var üzerimde. Titreme geçti komple. Üşümüyorum ama kemiklerim sızlıyor yani. Çok yattım. Yatmaktan da her yerim ağrıyor. Ayrıca yutkunurken ayrıca bademcim de düzelmedi. Yutkunurken canım yanıyor. Evet, eve dönüyorum, güzel. Oğlum var ya, sıcak suyun altına bir gireceğim. Aa, <laughs> onun hayaliyle uçacağım. <laughs> Sıcak su. Güzel olacak. Hadi bakalım. Gideyim anamla biraz hasret gidereyim. Dayak yedikten sonra tabii. <laughs> İlk önce güzel karşılayacaktır beni, hoş geldin falan. Ondan sonra neredesin lan sen diye böyle bir giriş yapacak. <clears throat> Gerisini anlatmak istemiyorum. Anam benim ya. Anamı seviyorum ya. Benim anam birçok adamdan daha anam. Tamam mı? Allah başımızdan eksik etmesin. Allah uzun, sağlıklı ömürler versin tüm analarımıza, babalarımıza. Ölmüşlerimize rahmet etsin. Amin. Peki. Evet, uçağımız bu. Eve dönüyoruz. Çok şükür.
Hoş geldiniz. Altı sağ tarafınızda.